Evet, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
E, ismim Mehmet Akın, e, makine mühendisiyim. E, BİOHUMUS Teknoloji A Ş'nin e, yönetim kurulu başkanıyım. E, biz aynı zamanda e, yani BİOHUMUS Teknoloji A Ş olarak e, biz hem organik gübre üretimi yapmaktayız, hem de organik gübre fabrikaları kurmaktayız. E, Türkiye'de yedi farklı lokasyonda fabrikamız e, hizmet vermektedir. E, üretmiş olduğumuz organik gübreler Avrupa Birliği, Amerika, Japonya organik sertifikasyonlarına sahip bir ürün. E, ilk kurulduğumuz günden itibaren e, biz zaten Körfez ülkelerine hizmet vermeye başladık ve o bölgelere ihracat yaptık. Hatta bizim ilk ihracatımız da Medine'ye yapılmıştır. E, şu anda yedi fabrikamızda Türkiye'de hizmet vermekteyiz. Birleşik Arap Emirlikleri'nde Abu Dhabi'de bir fabrikamız daha var. E, orada faaliyet gösteriyoruz. Yani biz e, kısacası sadece ürün satmakla ilgilenmiyoruz. E, yaptığımız ve geliştirdiğimiz kendi teknolojimize ait bir fabrika sistemimiz var, üretim sistemimiz var. Biz bunu aynı zamanda diğer ülkelere de taşıyoruz. Yani sadece sürekli biliyorsunuz hani e, ara ara savaşlar çıkıyor, pandemi vesaire bazı sıkıntılar yaşıyoruz ve bunlarda da maalesef sürekli olarak ihracat zor bir sürece giriyor. E, dolayısıyla sürekliliği sağlayamıyoruz bunda. Biz bunu pandemide çok güzel bir şekilde yaşadık. Buna karşın biz şu anda e, ürünümüzün kullanıldığı, yaygınlaştığı ülkelerde de pazarı oluştuktan sonra arkasından da oradaki yetkili diğer e, yani yatırımcılarla beraber e, ortaklaşa hem teknolojimizi götürüyoruz, orada üretiyoruz ve orada bunu sağlıyoruz. E, yaptığımız işlemde biz aynı zamanda geri dönüşümlü bir sistemimiz sahibiz. E, ürettiğimiz ürünlerin ana ham maddesi hayvansal ve bitkisel atıkların fermentasyonuyla elde ediliyor. E, ve üretmiş olduğumuz ürünün de e, bütün dünyada geçerli olan sertifikalarına sahip olduğu için her yere bunu güvenle sağlayabiliyoruz. Ve son dönemde çok gelişen organik tarımda da ana ham maddesini oluşturan bir ürün. Su tutma kapasitesiyle çok yüksek bir değere sahip. Çünkü yüzde üç yüz su tutma kapasitesi sahip olduğu için özellikle Körfez ülkelerinde e, bu ciddi manada, yani çöl ortamında siz domates yetiştirebiliyorsunuz, bütün ürünleri yetiştirebiliyorsunuz güvenle.
Peki fuarımız hakkında neler söylersiniz? Seneye katılacak mısınız?
Ee, biz bu fuara daha önce de katılmıştık, daha önceki yıllarda da katılmıştık. Ee, çok da verimli bir fuar bizim için. Çünkü buraya gelen e, müşteri grupları veya e, bizi ziyaret edenler e, direkt bu işle ilgili kişileri getirdiği için fuar idaresi. O yüzden gerçekten çok da verimli bir fuar bizim için. E, bir de bizim hitap ettiğimiz bölgeye münhasır olduğu için, yani Arap dünyasına e, ve Körfez ülkelerine ve Kuzey Afrika'ya özellikle ve diğer Afrika ülkelerine tercih edildiği için e, o yüzden bizim için çok gayet verimli bir fuar oluyor diyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.